Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Berk. Bu videoda sizlerle birlikte Stick War Legacy deneylerinin 7. bölümüyle karşınızdayım. Evet, bu videoda gene birbirinden farklı deneylerimiz var. Bir yorumdan iki deney çıkarttık. Şu anda ekranda gördüğünüz üzere bu arkadaşımızın yorumundan iki farklı deney çıkardık. İşte bu ikisini uygulayacağız. Yeniden final boss'una karşı çılgın zorluğunda demiş sanırım. Ben bu haritayı çılgın modunda açtım. O yüzden çok da bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Videoyu Discord sunucumuzdan bahsetmek üzere kısa bir süreliğine bölüyorum. Discord sunucumuz her ne kadar şu an için aktiflik oranı düşük olsa bile sizin ve bu videoyu izleyen diğer değerli kardeşlerimizin katılımıyla Discord'umuza farklı roller eklemek için çalışabilecek ve birbirinden farklı etkinlikler düzenleyip eğlenebileceğiz. Discord sunucumuzda birbirinden farklı kategorilerde yazı olsun, ses olsun, iletişim kanallarımız bulunmakta ve bu kanallarda farklı insanlarla tanışabilir, oyun arkadaşları edinebilir, sosyalleşebilirsiniz. Güncel konular hakkında dostane muhabbetler, sohbetler yapabiliriz ve sevdiğiniz oyunları kanalımızda paylaşmamız için önerilerde bulunabilirsiniz. Anketlerde hangi oyunların serisine başlayacağımızı seçebilir ve birbirinden farklı roller elde edebilirsiniz. Videoya devam edelim. Evet, şimdi bütün büyülerimiz burada. Ben arkadaşımızın yazdığı şeyden iki şey çıkardım. Her büyüden birer tane aldım. Sonra o büyülerin hepsini birer kez olacak şekilde kullanarak yenmeye çalışacağız diye düşündüm. Muhtemelen de öyle dedi. Ama başka bir şey daha çıkarttık. O da şu. Bir yandan bana vuruyor sen. <laughs> Botla savaş bir. <laughs> Okey. Bir de şu. Yani böyle herhangi bir birlik çağırmayan. Şu ok gibi. Şu yıldırım gibi. Şu taç yani heykelimizi güçlendiren şey gibi. Bunlar gibi şeylerden birazcık daha fazla alarak sadece onları kullanarak yenmeye çalışmamızı istiyor olabilir diye düşündüm. Biz de onu da deneyeceğiz işte bu videoda. Evet, şu an bayağı geldiler. Ben karşılık vermeyi unuttum aslında. Şöyle birazcık kılıçlı basalım. Sen de benim kontrolümden çık artık. Evet, bol bol kılıçlımız geldi. Aslında ben niye kılıçlı bastım? Neyse, bunları saldırtalım be. Hem böyle kuleye biraz hasar vururlar. Takviye falan çağırır adamlar. Okey. Kaçıyorlar. Şimdi yavaştan bütün özelliklerden birer kez basacağız. Yani boss'a karşı savaşırken işe yarayacak olsun, yaramayacak olsun. Kullanacağız. Şimdi bundan başlıyoruz. Kılıçlar, oklar, Spartalı gücü, ondan sonra altın okçu, can, Merik, Altın Spartalı, Elit Ordu, bu zombiler. Ondan sonra <laughs> yeniden bu. Sonra büyük devimiz. Sonrasında Yıldırım. Sonrasında Kai Rider ve son olarak da Büyük Grifon. Evet, hepsini çağırdık. Burada geliyorlar. Elit Ordu zaten varmış. Şunu bilerek <laughs> basmadım bu arada. Adam base'e yaklaşırsa kullanırız. Evet, güzel bir savaş olacak gibi. <laughs> Ama çok da çekişmeli olacağını düşünmüyorum. Evet, şu an boss'u çağırdık. Çağırmak üzereyiz. Bu dev adam yeniden vuruşunu yapıp ölecek. Neden öldüğü hakkında hiçbir fikri yok. Hiçbir fikrim yok bunun. <laughs> Evet, boss'umuz geldi. Şimdi birazcık geri kaçalım. Boss'un çünkü yakınlaşmasını istiyorum biraz. Yani sanırım yeterince yaklaşacak. Arkada Kai Rider kalmış. Saldırmamaktan yana sanırım. Evet, bu da bekliyor. Bayağı fırladı bu arada askerler. Yani normal birlikler ve zombiler bayağı öldü gibi ama o sırada da boss'un canı yarıya indi. Hala şu dev zombiyle büyük Grifon'un canı bayağı yüksek. Ve arkasına vurmaya başladı. O yüzden bayağı hasar yedi. Evet, sanırım birazdan ölecek. Yani kötü değildi. Güzel bir savaştı. O halde bu arkadaş final boss'unun kafasına mızrağını atsın. Biz de o atarken sıradaki deneye geçelim. Evet, şimdi ise burada bu şeyler var. Biz bunları basarak bu ok, heykel tacı vesaire, şu yıldırım, bunların hepsini kullanarak bir de yanlarında 4 Spartalı olmak üzere final boss'unu yenmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olacağız mı? Sen bize hızlı geliyorsun sanki ya. Okey. Tekledik arkasını döndüğü için. 4-3 Spartalı daha basmamız lazım. Şöyle bol bol madenci üretelim. Tabi ilk önce boss'u çağırmamız gerekecek. O yüzden birazcık fazla Spartalı ve kılıçlı basacağım.
Evet, şu an base'lerine ulaştık. Birazcık kılıçlı, bayağı da Spartalımız var. Zaten takviye falan çağrıldığında onlar hasar yiyecek biraz. Sonrasında devin vuruşuyla falan filan Grifon derken onlar 4'e 5'e iner. Biz de o sırada onlar çok hasar vurmadan tanklarken bu büyülerle onu öldürmeye çalışacağız. Ben birisini alayım, şöyle mızrak fırlatayım. Oh, kime denk geldiğini anlamadım ama muhtemelen denk gelmedi. Okey. Boss'u çağırdık. Birazdan bütün bu özellikleri fırlatacağız boss'un üstüne. Merhaba boss adam. Biz birazcık geri kaçalım. Boss adam geri koysun o sürede. Tamamdır. Şimdi saldırabiliriz. Hemen oktan başlayalım bakalım. Senden de fırlatalım. Bir tane Spartalı basalım. Oo, yalnız o fazla vuruyormuş. Bir şey diyeceğim. Ben bu yıldırımı az vuruyor sanıyordum. Arkadaşlar. O yıldırım nasıl 2821 vurabiliyor? Evet. Yıldırım atmıyoruz. Boş verin yıldırımı. Ok hiç vurmuyor. Hadi vurabilirsiniz. Adam geliyor. Bir tanecik daha Spartalı. Madenciler ne yapıyor bizim? Kafayı yemişler. Oo, kafasına vuracak madencinin. Birazcık daha ok. Abi kocaman şeye bir ok değmedi ya. Bizim okçulara ne içirdiniz siz? Sarhoş mu oğlum bunlar? Hadi oklar alabilir bunu. Şunu basalım. Bir işe yaramadı. Neden bir işe yaramadı? O işe yaradı. Tamam, öldürdü öldürdü. <laughs> Okey. Güzel. Kulemizi öldürdü. Oklarla ve kuleyle de öldürmeyi başardık. Güzel. O halde ana menüye geçelim. Okey. O halde burada bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.